Türkiye Üniversiteleri Fuarı'na hepiniz hoş geldiniz. Türkiye'nin farklı yerlerindeki üniversitelerle burada kampüsün içerisinde olmak bizim açımızdan çok keyifli. Hepimiz için güzel ve keyifli bir gün olmasını diliyorum.
Özel Işıkkent Anadolu Lisesi Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik Birimi olarak mesleki rehberlik çalışmaları çerçevesinde her yıl etkinlikler düzenlemekteyiz. Türkiye Üniversiteleri Fuarı bu etkinliklerimizden yalnızca biri. Öğrencilerimiz standları gezerek üniversitelerin bölümleri, programları ve onlara sundukları imkanlar hakkında bilgi ediniyorlar. Böyle bir imkan sunduğumuz için öğrencilerimiz adına mutlu hissediyoruz.
Lise Öğrenci Birliği Başkanı olarak tüm öğrenci arkadaşlarım için şunu söyleyebilirim ki okulumuzun her yıl bize bu tarz etkinlikler düzenlemesi bizler için çok büyük bir ayrıcalıktır.
Işıkkent okullarının böyle bir etkinlik düzenlemesi öğrencilerin üniversiteleri çok kolay yoldan tanıyabilmeleri adına çok yararlı, faydalı bir etkinlik olmuş. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ni temsilen burada bulunmaktayız ve bundan da gurur duymaktayız. Ve Işıkkent öğrencilerini Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ne bekleriz.
Merhabalar, ben Bilkent Üniversitesi Rektör Danışmanı Örsan Örge. Bilkent Üniversitesi olarak Işıkkent Kampüsü'nde olmaktan çok mutluyuz. Işıkkent öğrencilerine ve hocalarına Bilkent Üniversitesi'ni anlatmak çok keyifli. Bu güzel organizasyon için hepinize teşekkür ederiz.
Işıkkent Eğitim Kampüslerinde bulunmaktan büyük bir gurur duymaktayız. İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nü temsilen buradayım. Sloganımız bence İ T'ye gelmelisin, İ T'ye gelmelisin diyoruz bütün öğrencilerimiz.
Merhabalar, Semih Bilen ben, Sabancı Üniversitesi Kurumsal Tanıtım Lideri. Işıkkent etkinliğinde bugün çok keyifli vakit geçirdik. Öğrencilerle bir arada olduk, onların enerjileriyle Sabancı Üniversitesi'nin farklılıklarını konuştuk. Ayrıntılar düşünülmüş, çok güzel bir etkinlikti. Yapan, düşünen, uygulayan herkesin eline emeğine sağlık.